Un prieten, eu nu mă las la greu. Eu mă ajut pe mine și mă iubesc tot eu. Eu nu dau sfaturi, ține altcineva. Argumentul meu e mult, e doar pentru mine, nu știi tu să fii bărbat. Ploaia rece pe
Gece Gündüz'den iyi akşamlar diliyoruz. Sevgili seyircilerimiz, bu akşam da programımızı Beyoğlu Kültür Yolu Festivali kapsamında Galataport İstanbul'da gerçekleşen konserden bir görüntüyle, sesle açtık. Moldova Cumhuriyeti Ankara Büyükelçiliği'nin katkılarıyla düzenlenen konserde Moldovalı sanatçılar canlı performanslarıyla Türk izleyiciyle, dinleyiciyle buluştu. Biraz daha sesi duyalım, öyle devam edelim. Hemen ardından duyuralım. Beyoğlu Kültür Yolu Festivali kapsamında Galataport İstanbul'da ücretsiz konser serisi devam edecek. Festival kapsamında 8 Ekim'de Sertab Erener, 9 Ekim'de Ayhan Sicimoğlu Saat Kulesi Meydanı'nda sahne alacak.
Gitti gidiyor kanadından tut. Ben yazdım kadere hüznü perişanı. Sonu gelmez yine de bitemez ümitler. Ama yoksa bahçemin eski şanı. Sebebi koparılan çiçekler. Hatanı görüp de dönmüyorsan, ben bir kalemle silemeyeceğim.
2022 Nobel Edebiyat Ödülü'nün bu yıl Fransız yazar Annie Ernaux'a verildiğini dün paylaşmıştık, aktarmıştık. 82 yaşındaki yazar Nobel Edebiyat Ödülü'ne layık görülen ilk Fransız kadın yazar oldu ve akademi yazarın bu ödüle kişisel hafızanın köklerini, yabancılaşmalarını ve kolektif kısıtlamalarını ortaya çıkarmadaki cesareti ve klinik keskinliği nedeniyle layık olduğunu duyurdu ve biz de yazarın dünya edebiyatındaki yerini Türkiye'deki yayıncısı olan Can Yayınları'ndan editör Cem Alpan'la konuştuk.
Prize Laureate of Literature 2022.
Bu yıl Nobel Edebiyat Ödülü'ne layık görülen 82 yaşındaki Fransız yazar Annie Ernaux, toplumsal bellek olarak nitelenebilecek eserleriyle öne çıkıyor. Yazar, kişisel deneyimleriyle toplumsal tarihi birleştiren, sosyal adaletsizlik üzerine eğilen eserleriyle tanınıyor.
Kendi hayatında yaşadığı önemli kritik anları ve deneyimleri böyle bir sansür uygulamadan ve işin sosyolojik kısmını çok öne çıkararak aktaran bir yazar. Yani yakın dönemde edebiyat tarihinde şöyle bir gelişme yaşandı aslında. Yazarların bir kısmı böyle bir tanrı anlatıcı ya da her şeyi bilen anlatıcı dediğimiz bir anlatı tekniğiyle birlikte o bunu yaptı, şu şunu yaptı gibi böyle bir kurmaca tamamen üzerine, aslında 19. yüzyıl edebiyatı üzerine kurulu romanlardan yavaş yavaş vazgeçmeye başladılar ve biraz daha kişisel deneyim, kişilerin yaşadıkları önemli anları romanlaştırmaları, otobiyografik kurmaca başlığı altında bu türe o isim veriliyor, öne çıkmaya başladı. Ama Annie Ernaux da bunun en önemli ve ilk temsilcilerinden biri aslında. Ancak eklediği bir farklı unsur var. Edebiyatta sınıf meselesini çok canlı bir şekilde ortaya koydu. Çünkü kendisi aslında Lillebonne'da bir kasabada bir bakkal işleten bir ailenin aslında bir köylü kızı. Fakat çok iyi okuyor, edebiyat okuyor. Fakat ilk eğitime ailesi de onun tek kız, çocuk ve ailesi de onun eğitimini destekliyor. Fakat bir özel okula gönderildiğinde ki ilk geçen Eylül ayında yayınladığımız aslında ilk romanı Boş Dolaplar bu tecrübelerini anlatır. Oradaki orta sınıf çocuklar arasında çok aşağılandığını hissediyor. İşin sınıfsal boyutunu çok böyle keskin bir şekilde yaşıyor ve eğitimi sayesinde de aslında sınıf atlıyor Annie Ernaux. Fakat bunun hayatına nasıl bir iz düşürdüğünü hem bir alt sınıftan gelen bir kişi olarak gölgesini vurduğunu ya da hem de bir kadın olarak çok sert bir şekilde deneyimliyor.
1974'te ilk romanı Boş Dolapları edebiyatseverlerle buluşturan Ernaux, 2008'de yayımlanan Seneler romanıyla uluslararası üne kavuştu.
Seneler romanı bir yerde bütün bir deneyimini kristalleştirdiği roman. Aslında en uzun romanı bir. İkincisi de kendi hayatının başladığı, yani İkinci Dünya Savaşı hemen sonrasındaki çocukluğundan alarak bir bütün içinde anlattığı bir roman. Kendi kuşağının hikayesini anlatıyor ve kendi deneyimini diyelim bir şekilde kolektifleştiriyor aslında.
Annie Ernaux, Nobel Edebiyat Ödülünü kazanan 17. kadın oldu. Ödülü kazanmaktan büyük bir mutluluk ve onur duyduğunu belirten Fransız yazar, bunun aynı zamanda büyük bir sorumluluk olduğunu söyledi.
On oublie que tout cela s'est produit dans un monde en évolution.
Sinemanın gündeminde Filmekimi var. İstanbul Kültür Sanat Vakfı tarafından 21. kez gerçekleşen Filmekimi başladı ve dopdolu programıyla 16 Ekim'e dek sürecek etkinlikte sinema severler ödüllü filmlerle buluşacak bir kez daha. Eylül'de sonuçlanan Venedik Film Festivali'nde en iyi senaryo ve Colin Farrell'a en iyi erkek oyuncu ödüllerini getiren The Banshees of Inisherin, Noah Baumbach'ın son filmi Beyaz Gürültü, Paul Schrader'in yeni filmi Usta Bahçıvan o filmlerden sadece birkaçı.
Days be endless. Let the seasons drift. Do not advance the action according to a plan.
Filmekimi filmleri Beyoğlu'nda Atlas 1948 sineması, Şişli'de Cities, Nişantaşı Sinevam Premium ve Kadıköy'de Kadıköy Sineması ve Sinematek Sinema Evi'nde izlenebilecek.
You were wondering which color dress would be best. You wore the emerald green last year.
Ve ajandamızda öne çıkan sanat dünyasından diğer haberlere de bakalım. Altın Portakal'da Mahsa Amini için saçlarını kestiler. Christine Opolais ve Murat Karahan Ankara'da aynı sahneyi paylaştı. Macar piyanist Havasi Beyoğlu Kültür Yolu Festivali kapsamında Türkiye'ye geliyor. İşte bu başlıklar ve detaylarıyla bakalım gündemden öne çıkanlar neler?
59. Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde yönetmen Jale İncekol'un 20 kadının yolculuğunu anlattığı belgeseli Narperi'nin Bileziği izleyiciyle buluştu.
Narperi'nin Bileziği filminin ekibi olarak onların yanında durduğumuzu söylemek istiyoruz.
Film ekibi ve oyuncular gösterim sonunda İran'da saçı göründüğü gerekçesiyle polis tarafından gözaltına alındıktan sonra hayatını kaybeden Mahsa Amini'yi anmak için saçlarını kesti. Başkent Kültür Yolu Festivali kapsamında Letonyalı soprano Christine Opolais ile Devlet Opera ve Balesi Genel Müdürü Tenor Murat Karahan aynı sahneyi paylaştı. CSO Ada Ankara Ana Salon'daki konserde Opolais ve Karahan, La Bohème ve Manon Lescaut operalarından eserleri seslendirdi. Konseri Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'la Bakan Yardımcısı Özgül Özkan Yavuz da izledi.
Çağdaş klasik müziğin en önemli piyanistlerinden biri olarak kabul edilen Havasi, Beyoğlu Kültür Yolu Festivali kapsamında Türkiye'ye geliyor. Macar müzisyen, 11 Ekim Salı akşamı Atatürk Kültür Merkezi Türk Telekom Opera Salonu'nda müzikseverlerle buluşacak. Stadyumlarda on binlerce kişiye konser verebilen tek klasik piyano sanatçısı olarak öne çıkan Havasi, 2009 yılında Grand Hall of the Hungarian Academy of Music'te gerçekleşen performans sırasında dünyanın en hızlı piyanisti olarak Guinness Rekorlar kitabına adını yazdırmıştı.
Ve yeni bir festival müzikseverlerle buluşmaya hazırlanıyor. Bu yıl ilki gerçekleşecek Uluslararası Trakya Caz Festivali 11-13 Ekim tarihleri arasında Edirne'de Büyük Sinagog'da müzikseverleri caz ustalarıyla buluşturacak. Festivalin ilk gününde yani 11 Ekim'de Tulu Tırpan ve klarnet sanatçısı Serkan Çağrı bir araya gelecek. Müzisyenler Trace Quartet adlı projeleriyle sahnede olacak. 12 Ekim'de saksafon sanatçısı kardeşler Anıl Şallıel ve Batu Şallıel'in Şallıel Bros adlı projeleri müzikseverlerle buluşacak. Festivalin kapanışı 13 Ekim'de Kerem Görsev Trio ile olacak.
Tonight. With each word your tenderness grows, tearing my fear
Başrollerini Bruce Willis ve Cybill Shepherd'ın paylaştığı 80'lerin fenomen dizisi Mavi Ay geri dönüyor sevgili seyirciler. İkonik dizi yıllar sonra yeniden bir dijital platformda yayınlanacak.
Hi, I'm Madeline Hayes, and this is David Addison.
Right.
Güzeller güzeli, sarışın, mavi gözlü Maddie Hayes.
Take a minute before the show starts to welcome you back to another season of Moonlighting.
That's right. That's wrong. I don't know why I'm here.
Wait a second. What?
I don't know what I'm doing here.
You're here because
İşini gayri ciddi bir ruhla yapmayı seven David Addison.
wants us to welcome the viewers back.
Double ha!
You're here because Lou told you to do it.
Look, I say it.
Dedektiflik bürosunda güne kavgayla başlayan ve gün sonunda mutlaka bir olayı çözüme kavuşturan ikilinin maceralarını konu alan, en az kendi kadar jenerik müziğiyle de unutulmazlar arasına giren 80'lerin ikonik dizisi Mavi Ay ekranlara geri dönmeye hazırlanıyor.
Yayınlandığı tek kanallı dönemde dizi saatinde sokaklarda çıt çıkmayan fenomen dizinin bir dijital platformda yeniden yayınlanacağı haberini yaratıcısı Glenn Gordon Caron sosyal medya üzerinden verdi.
We do know that as soon as the world finds out he's got a pulse, he's going to make one hell of a suspect.
Caron açıklamasında Moonlighting'in 5 sezonunun tamamını yayına hazırlama işi başladı artık. Bu iddialı bir proje, çok parçalı ve oldukça uzun sürebilir ama ilk sizin bilmenizi istedim ifadelerini kullandı. Caron, dizinin hangi platformda ve ne zaman yayınlanacağının henüz belli olmadığını belirtti. Dizinin şimdiye kadar herhangi bir platformda yayınlanmama sebebinin arkasında çok fazla müzik içermesi ve zamanında bu lisansların alınmaması nedeniyle bu maliyetin çok yüksek olması geliyordu.
Hey, do bears bear, do bees bee. Hey, Roy. Okay.
Eski model Maddie Hayes'le esprili dedektif David Addison'ın maceralarını anlatan Mavi Ay, Mart 1985 ile Mayıs 1989 arasında ABC televizyonunda toplam 66 bölüm olarak yayınlanmıştı.
Hey, let's get together and do this again sometime, huh?
Peki sinema ajandamızdan diğer başlıklar neler? Bir sinema turunda da öne çıkanları görelim.
Jared Leto, moda ikonu Karl Lagerfeld'in moda eviyle ortak yapımcılığını üstlendiği yeni bir film hazırlığında. Filmde Lagerfeld'i canlandıracak olan ünlü oyuncu, hazırlık aşamasında olan biyografi için "Karl benim için her zaman bir ilham kaynağı olmuştur. Ekibiyle bir araya geldiğimizde biyografinin sanatsal sınırları zorlarken Karl'a saygılı bir övgü olmasının yaratıcı vizyonunu hemen paylaştık" ifadelerini kullandı.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun, sağ olun.
Babanız mı?
Babamız mı?
Babam, anamız olur rahmetli.
Çekimleri geçtiğimiz yıl Nevşehir'de yapılan Hazine filminden ilk görüntüler yayınlandı.
İsmet Çataltepe. Evet. Babanız.
İsmet Hakkı olur anamız.
Annemiz olması lazım.
Kadrosunda Çağlar Çorumlu, Boran Kuzum, Şükran Ovalı, Aslıhan Gürbüz, Hasibe Eren gibi isimlerin yer aldığı film, annesini defnetmek için yıllar sonra doğup büyüdüğü kasabasına dönen bir devlet memurunun talihsizlikler zinciri içerisindeki kara komik maceralarını konu alıyor.
Şimdi memur bey. Ya beyefendi. Tövbe tövbe. Ya içeride yatan adam. Adam. Müteveffa adam. Bu bizim müteveffamız kadın. Annemiz müteveffa.
Koyduğunuza.
Doğrudur. Hay Allah.
Şimdi bakın memur bey, benim hafta sonundan evvel benim Ankara'ya dönmem lazım. Ben rica ediyorum sizden.
Canberk Yerguz'un yönettiği film 4 Kasım'da seyirciyle buluşacak.
Bugün bu işi bitirelim. Rica ediyorum.
Tabii elbette, elbette.
Dad!
You didn't. When the cops get here, you have to be good and gone.
Başrollerini Timothée Chalamet ve Taylor Russell'ın paylaştığı Kemikler ve Her Şey filminden yeni fragman yayınlandı.
I believed you had to. I don't know why.
İnsanlara zarar vermek istemese de insan etine duyduğu arzunun önüne geçemeyen Mare'nin Lee ile tanışmasını konu alan film, ülkemizde 25 Kasım'da gösterime girecek.
Ve programımızda Nobel Edebiyat Ödülü'nden söz etmişken tamamlarken de yine Nobel Edebiyat Ödülü sahibi bir başka değerli yazardan söz ederek size veda edelim. Evet, Elias Canetti'yi konuştuk bu hafta. Yazar Selahattin Yusuf'la Elias Canetti'ye dair sohbetimizle veda ediyoruz. Yeni haftada görüşmek dileğiyle. Sevgili seyircilerimiz, felsefe ve tarih üzerine yazdıklarıyla dünya edebiyatında çok derin izler bırakmış bir isimden söz edeceğiz. Körleşme adlı romanıyla, çok bilinen romanıyla özellikle pandemi döneminde bir kez daha, bir kez daha gündeme geldi. Evet, Elias Canetti'den söz ediyoruz ve Selahattin Yusuf'la Canetti'yi konuşuyoruz bugün. Ben körleşmeden başladım söze. Genel olarak da zaten herhalde değil mi?
Olabilir. Bence isabetli tabii.
Canetti deyince akla ilk körleşme gelir.
Evet. Bence üçe ayırmak lazım Elias Canetti'yi. Bir körleşme, kitle ve iktidar ve diğerleri diye ayırmak lazım.
Evet.
Diğerleri dediğimiz, fakat şöyle bir farkı var diğer yazarlardan. Diğerleri hepsinden daha büyük bir yekün tutuyor, notları yani. Ölümüne kadar neredeyse fragman yazmış.
Zaten tek romanı değil mi?
Tabii Körleşme ilk zaten 20'li yaşlarında yazdığı bir roman, tek roman.
Tek romanı Körleşme. Tamam. Evet.
Kitle ve İktidar da tek teorik kitabı aslında. O alanlarda birer eser bırakmış. Sonra nereye dönmüş? Notlara dönmüş. Her konuda yazmış.
Evet. Deneme diyelim. Evet.
Deneme, evet, notlar, deneme. Şimdi İlyas Canetti, Elias Canetti, komşumuz, Bulgaristan doğumlu bir filozof ve büyük bir üslup yazarı tabii ki. Rusçuklu kendisi. Fakat Rusçuk'tan Erken yaşlarda eğitim için işte Berlin'e gidiyor.
Rusçuk, evet.
Sonraki hayatı tabii Almanca.
Tamamen Alman eğitimi almış aslında, değil mi? Hı.
8 yaşında Almanca biliyor zaten Elias Canetti.
Hı.
Şimdi Yahudi bir aile olunca biraz da konvertibil bir aile tırnak içinde, yani bir Avrupa içinde serbest dolaşan, o networkleri kullanan bir şey yazar olması gerekir.
Doğru, doğru, doğru.
Londra, Viyana, Berlin, Paris.
Hı. Evet, evet.
Avrupa'nın en önemli başkentlerinde, şehirlerinde yaşıyor.
Hı.
Şimdi 1910 mu, 11 mi, 9 mu oralarda, yani yüzyılın başında doğmuş bir yazar olmanın çok önemli bir avantajı var.
Hı.
O da şu.
Hı.
Şimdi Latin dünyasında Belle Epoque var. Yani güzel çağ var.
Güzel çağ.
Viyana'da Fin de siècle, yüzyıl sonu var.
Hı hı. Hı.
Osmanlı coğrafyasında da huzur çağı var. Çok az geçer bu ama yani 1890'larla 1914 Birinci Dünya Savaşı'ndan önceki dönemde mesela Türkiye'de, Osmanlı'da o kadar çok dergi çıkmıştır ki şaşar kalırsın.
Hı. Hı.
Çok dergi, çok fikir, çok sanat, çok her şey çok yani.
Evet, böyle eş zamanlı düşünmemiştim aslında. Evet, doğru söylüyorsun.
Tabii, tabii huzur çağı denir ve doğrudur da.
Okey.
Şimdi Elias Canetti böyle bir dönemin adamı. Şimdi Viyana'da ağırlıklı olarak yaşıyor.
Hı.
Berlin, Viyana hattında. Oralarda kimler var? Fin de siècle şeyini onun için söyledim. Wittgenstein var, Robert Musil var. Yani o kadar çok matematikçi, teorik fizikçi, şair, uçuk filozof, sokak filozof, yani müzisyen, her şeyden en iyi temsilcilerini yaşadığı bir yer.
Hı.
Viyana.
Entelektüel ölçütün yüksek olduğu bir dönem.
Tabii, tabii, tabii. Her şekilde. Dolayısıyla ne oluyor? İnsanlarda, yazarlarda şöyle bir özgüven oluyor. Yani her şeyi gördüklerinde o zaman hayat hakkında üst perdeden yazma cesareti de oluyor sanki bir parça.
Hı.
Bir de Almanca'nın verdiği bir destek var tabii.
Tabii.
O zaman fragmanter her konuda ölüm, umutsuzluk ki Elias Canetti'nin en çok takıldığı mesele ölümdür mesela.
Hı.
Ölüm konusunda değil mi ki babasını çok erken yaşlarda 7-8 yaşında kaybetmiştir.
Evet.
Ve o dakikadan itibaren ölümle savaşmaya adamıştır kendini. Mesela ölümü kabul etmeyen bir yazar. Ve şöyle bir şey söylüyor.
Hı.
Her yazar, her insan elinden geldiği kadar ölümle savaşmalı ve kazanım elde etmelidir der. Birinci cümle tamam, fakat kazanım elde etmek neyin nesi? O çok belli değildir mesela filan. Fakat ölümle bir burun buruna, bir çatışma halinde bir yazar. Öğrenci evinde kapalı kalarak yazmıştır. Yani körleşmenin atmosferini yaşayarak yazmıştır.
Aslında zaten öyle de söylenir ya.
Galiba
Tam da o yüzden kapalı kalmıştır diye.
Olabilir, olabilir.
Hı hı.
Yani tercihi de olabilir.
Evet.
Fakat penceresinin hemen önünde bir akıl hastanesi vardır. Romanda da vardır biliyorsun.
Hı.
Ağabeyi ya da kardeşi şeydir, ruh psikanalisttir, yani ruh hekimidir.
Aa, kardeşi galiba. O iyi doktor.
O iyi doktor sonra kendisini de iyileştirecektir.
Hı.
Şey öyle, körleşme öyle tabii Kain karakteri.
Çok ilginç karakterlerle bezeli, çok evet alt üst edecek kadar insanın, değil mi, düşünce dünyasını farklı bir metin.
Tabii, tabii. Kadın erkek ilişkisini evet tabii tabii. Çok büyük bir üslup Elias Canetti.
Evet, evet, evet.
Tehlikesi orada. Yani eline attığı kitle iktidar da öyle. Kain'la Tereze çelişkisi.
Profesör Kain ve temizlikçi Terese.
Kadın nefreti var. Çok, evet.
Ama Terese daha sonra ne hale getiriyor Profesör Kain'i?
Kadın nefreti var bariz biçimde. Evet, işte onun için <laughs> bir intikam.
Evet.
Fakat bu fragmanter yazılarında da bolca rastladığımız bir şeydir bu.
Tabii tabii.
Bir kadın meselemiz var.
Özel bir eser Körleşme.
Tabii, tabii.
Şimdi okumamış olanlar için bizim bu söylediklerimiz belki hemen bir şey ifade etmeyecek. Ama bence iyi bir okurun muhakkak okuması gereken bir eser.
Tabii. Tadımlık okusalar bile hemen içine gireceklerdir.
Evet, evet, evet.
Saatin Gizli Yüreği, İnsanın Taşrası çok önemli bir kitaptır bana kalırsa.
Evet, evet.
Efendim, edebiyat üzerine denemeler, Saatin Gizli Yüreği söyledim.
Hı.
Bu kitaplara özellikle bakmalarını tavsiye ederim kendimce.
Evet, 1994 yılında ölmüş Elias Canetti.
Evet, geç yaşta ve Nobel ödülü almıştır.
1981 yılında Nobel Ödülü'ne değer görülmüş.
Evet. Tamamen neredeyse münzevi yaşamıştır ve Zürih'i çok seviyor.
Elias Canetti'yi bu notlarla hatırlatmış olalım.
Paramız olur gidersek Zürih'te ziyaret ederiz.
Zürih'te ziyaret edeceğiz. İyi okumalar.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.